Altın güvenilir liman ki <laughs> hem merkez bankaları hem vatandaş güvenilir liman olduğu için gene altına yatırım yapıyor.
Merkez Bankası faiz kararını dün açıkladı. Açıklanan karar sonrası altın değer kaybetti. Faiz kararı öncesinde gram altın 1679 TL'den 1603 TL'ye kadar düştü. Faiz kararının ardından Kocaeli Kuyumcular Derneği Başkanı Nuri Koç, TV41 kameralarına altın piyasasındaki son durumu değerlendirdi.
Dün Merkez Bankamızın faiz kararı beklenmedik oranda, yani 3 katı oranında arttırınca tabii ki önce doların düşmesi, yani TL'nin değerlenmesiyle hem dolar, döviz hem altın kısmen düştü. 1650'lere, hatta 1600'ün altını da uluslararası piyasada 1600'ün altını da kırdı. Ama tekrar spekülatif hareketlerin durulanmasıyla bugün 1700 serbest piyasada 1700 bandına tekrar geldi ki 1780'lerde 1770'leri bulmuştu dün. Bugün 1700-1720 bandında. Ama hala uluslararası fiyatla, yani şöyle söyleyeyim, ons dolar çarpımıyla hesapladığımız uluslararası fiyatla bir makas devam ediyor. 50-60 liralık bir makas devam ediyor. Bu makasın en kısa zamanda kapanmasını istiyoruz. Çünkü biz zor durumda kalıyoruz. Hem vatandaşın gözünde hem piyasa gözünde. Onun dışında dolar fiyatının düşmesi altını düşürdüğü gibi tabii ki TL'nin değerlenmesi güven ortamını yaratmasını bekliyoruz. Devamında alınacak kararların açılımının açıklanmasıyla piyasaların olumlu karşılamasını bekliyoruz. Bu sebeple altın fiyatının bu civarlarda yatay seyredeceğini belli bir süre.